Hollanda'nın Zaandam kentinde yer alan Zaanse Schans, eski ahşap evleri, köprüleri, yel değirmenleri, atölyeleri, sokakları ile 18. yüzyıldan kalma bir köy görüntüsünde. Köyün kuruluş öyküsü ise büyüleyici ve benzersiz bir projeye dayanıyor. 18 ile 19. yüzyıllar arasında Kuzey Hollanda'da yer alan Zaan Nehri'nin kıyılarına yaklaşık 600 yel değirmeni inşa edilir. Bu değirmenler üretimleriyle Batı Avrupa'nın en eski sanayi bölgesini oluşturur. Bölgede ağaç işleri, boya ve kağıt üretimi, elmas parlatma, peynir yapımcılığı gibi pek çok farklı alanda üretim ve ticaret yapılır. Hatta değirmenlerin odun kesiminde kullanılmasıyla gemi üretimi için kereste bile sağlanır. Ancak zaman içinde buhar gücü kullanan makinaların yel değirmenlerinin işlevlerini azaltması nedeniyle bölgede daha teknolojik bir sanayi oluşur. 18. yüzyıldan beri bu bölgede yaşayan ve geleneksel üretim yapan halk, modernleşmenin getirdiklerinden etkilenir ve eski yaşamlarını sürdürebilecekleri bir çözüm ister. 1961 yılından 1974 yılına dek bölgede hayatta kalan yel değirmenlerinin 8'i ile 35 ev kamyonlara ve teknelere yüklenerek Zaanse Schans'a parça parça yerleştirilir. Yel değirmenlerini atölyeleri işleten ve Zaankanter olarak adlandırılan bölge halkı da değirmenleri ve evleriyle birlikte göç eder. Evlerine yerleşen halk değirmen ve atölyelerini kurarak çalışma düzenine geri döner. Eskiden Zaan bölgesinde ürettiği ürünleri yeniden üretmeye başlar. Böylece Zaanse Schans'ta Hollanda sanayi tarihini canlandıran bir açık hava müzesi hayata geçmiş olur. Köy, dünyadaki işleyen geleneksel yel değirmenlerinin ve ilginç yapısının bulunduğu az sayıdaki yerlerden biri. Köyde halen 7 değirmende üretim yapılıyor. Çoğu halka açık olan bu değirmenlerin bazılarında ziyaretçilere öğütme konusunda bilgiler verilerek etkinlik ve gösteriler düzenleniyor.
Yolunuz Hollanda'ya düşerse gitmeniz gereken yerlerin başında geliyor.